Bugüne kısmet oldu tanımak. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılarınızın devamı gelsin inşallah. Kadının da eline değdiği yerde her şey güzelleşir.
Biz de yemek yiyip komşuda çay için diyeceğim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Bugün heyecanlıyız. Seçim vaatlerimizi biliyorsunuz teker teker yerine getiriyoruz. Özellikle de iddialı olduğumuz bir iş vardı. İlk yüz günde yapmak istediklerimiz diye. İlk yüz gün için emekli lokalini düşünmüştük. Bunun adına da Mutluluk Kahvesi dedik. Kemeraltı'nda hepimizin çok önemsediği Abacıoğlu Han'da emeklilere özellikle evden çıkamaz olduklarını söylemişlerdi seçim döneminde. on bin lira maaşa mahkum edilen emeklilerimiz artık sokağa çıkıp sosyalleşemediklerini, bir çay kahve bile içemediklerini söylemişlerdi. Kentte yaşamak, kentli gibi yaşamak, kentin bir parçası olmak, mekanlarda oturmak, sohbet etmek, sosyalleşmek bizim için. Dolayısıyla belediyenin bu mekanını da biz ağırlıklı olarak emeklilerimizin kullanacağı bir kafeye dönüştürelim istedik. Ve tamamen belediyenin diğer işlettiği yerlerin ötesinde bir ücret politikasıyla ve burada gelip sabahtan akşama kadar vakit geçirebilecekleri, geçtiğimiz yıl kaybettiğimiz Feyza Paker'in anısına açılan bir kitaplığıyla, kitaplarını okuyabilecekleri, sohbet edebilecekleri, üst katta farklı atölyelerin gerçekleşeceği, yani emeklilerin sadece pasif bir şekilde çay kahve içerek gününü geçirmeyeceği, aynı zamanda yeni uğraşılar öğrenebileceği, yeni hobiler edinebileceği ve farklı etkinliklerle kendilerini daha da zenginleştirip besleyebileceği bir yer olsun istedik. Umuyorum burada hep birlikte çok güzel zaman geçiririz. Kemeraltı'nın yaşamasına, Kemeraltı'nın canlanmasına bir nebze bizim de katkımız olur sizlerin desteğiyle. Bundan sonra daha sık burada buluşmak üzere diyorum. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mekanımız hayırlı olsun.
Evet, kesiyoruz. Teşekkürler.
Harika oldu. Elinize gönlünüze sağlık.
Teşekkürler.
O kadar hoşuma gitti ki yaptıklarınız.
Açıldığı için gerçekten biz çok mutluyuz. E, belediyelerin e, yani İzmir Belediyesi'nin, Konak Belediyesi'nin açtığı her yer bizim için altın değerinde. Özellikle emekliler için, biliyorsunuz emekliler şu son e, zamlardan dolayı e, gelir düzeyleri o kadar çok düştü ki açtıkları her yerle hem gurur duyuyoruz hem çok mutlu oluyoruz. Emekliler adına diyeyim. Kendi adımıza ev kadınları olarak da biz çok mutluyuz. Çünkü konağa indik miydi gözümüz böyle belediyenin açtığı yerleri arıyor. Çünkü bütçemiz bizim buna yetiyor.
Nilüfer Hanım'a e, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Seçimlerden önce seçim çalışmasında e, sendikamızı ziyaret etti. Kendisinin böyle bir olaya sıcak baktığını biz kendisinden talep etmiştik zaten, emeklilerin faydalanabileceği, e, işte ekonomik dar boğazda oldukları için on bin lira maaşla geçinecekleri için aşağıya indiklerinde işte uğrayabilecekleri bir yer istemiştik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bunu dikkate almış ve böyle güzel bir yer açmış. Böyle ucuz e, maliyetine ikramlarda bulunması da ayrıca hoş bir durum. Kendisine teşekkür ediyoruz. Güzel bir hizmet. İnşallah bundan sonraki hizmetlerinde de daha güzel şeyler yapar diye düşünüyoruz yani.
Güneşin alnında oturuyorlar, evde oturamıyor erkek e, şeyler, emekliler. O nedenle oturabilecekleri şöyle cüzi ufak bir şeyle çok fazla masraf etmeden gününü geçirebilecekleri, bir gazetelerini okuyabilecekleri, biraz sosyalleşebilecekleri bir yer olsun istedik. Söyledik, hiç kimse bunu kabul etmedi. Hep yapacağız dediler ama yapmayacağız diyen olmadı. Tabii ki yapacağız, tabii ki yapacağız. Ama Nilüfer Başkanım geldi ve yaptı. Biz artık her gün bütün emeklileri buraya göndereceğiz. Gidecek yerleri yok. Çok güzel bir yer oldu.
Belki de toplantılarımızı, belki de sosyalleşme alanlarımızı buralarda yapacağız. Zaten bizim istediğimiz de oydu. Parklardan, e, izbe kahvelerden kurtulsun emekliler. E, eli yüzü düzgün, eli yüzü düzgün şeyler yesinler. E, zaten hayat çok pahalı. E, buna da e, yerel yönetim olarak hemşerilerine böyle katkıda bulunmaları bizi ziyadesiyle de mutlu edecek. Çoğalmasını diliyoruz.
Belediyelerimizin böyle emeklilere yardım olması ve emeklilerin böyle aç olduğu zaman destek olması çok güzel. Hele bilhassa da kadın belediyelerimizin bu etkinliği yapması çok hoşumuza gidiyor. Kadınları desteklememiz için emekliler hep aç zaten. on bin lirayla nasıl geçinebilir?
Memur musunuz? altı yüz elli yedi.
Deniyorlar.